Ve bu benim. Yalnız bir kadın. Soğuk bir mevsimin başlangıcında yeryüzünün kirlenmişliğini ve gökyüzünün yalın, kederli umutsuzluğunu ve bu beton ellerin güçsüzlüğünü anlamanın eşiğinde. Zaman geçti ve saat 4 kez vurdu. 4 kez. Bugün aralığın 21'i. Mevsimlerin sırrını biliyorum ben ve anlıyorum anların dilini. Kurtarıcı uyumaktadır mezarında ve toprak, bağrına basan toprak dinginliğe işarettir. Zaman geçti ve saat 4 kez vurdu. Rüzgar esiyor sokakta, rüzgar esiyor sokakta ve ben çiçeklerin döllenmesini düşünüyorum. Cılız, kansız saplarıyla goncaları ve bu veremli yorgun zamanı. Ve bir adam geçip gidiyor ıslak ağaçların yanından. Damarlarının mavi şeritleri boynunun iki yanından ölü yılanlar gibi yukarı asılıyor. Ve perişan şakaklarında o kanlı kelimeyi tekrarlayıp duruyor. Selam, selam. Ve ben çiçeklerin döllenmesini düşünüyorum. Soğuk bir mevsimin başlangıcında, aynaların matem meclisinde ve pörsümüş tecrübelerin köhne meclisinde ve sessizliğin bilgisiyle donanmış bu grup vakti yola koyulup giden sabırlı, vakur, derbeder o adama nasıl dur emri verilebilir? Ve o adama yaşamıyor olduğu, hiç yaşamamış olduğu nasıl söylenebilir? Rüzgar esiyor sokakta. İnzivanın yalnız kargaları miskinliğin yaşlı bahçelerinde dönüp duruyor. Ve merdivenin ne alçaktır yüksekliği. Onlar bir kalbin bütün masumiyetini masallar sarayına götürdüler beraberlerinde. Ve artık nasıl dans edebilir insan? Ve çocukluğunun saçlarını nasıl döker akan sulara? Ve sonunda koparıp kokladığı elmayı nasıl ezer ayaklarının altında? Sevgili, ey biricik sevgili, ne çok kara bulut beklemekte güneşin şölenini. Bir gün beliriveren o kuş sanki gözle görülür bir çimenlikten havalanmıştı. Meltem'in şehvetiyle nefes alıp veren körpe yapraklar sanki hayalin yeşil çizgilerinden doğmuştu. Pencerenin lekesiz belleğinde yanıp sönen o menevişli alev, lambanın masum imgesinden başka bir şey değildi sanki.
Rüzgar esiyor sokakta. Bu yıkımın başlangıcıdır. Ellerinin yıkıldığı gün de rüzgar esiyordu. Sevgili yıldızlar, sevgili karton yıldızlar. Gökyüzünde yalanlar uçuşmaya başladığında sığınabilirler mi artık? Başları yarılmış peygamberlerin surelerine, binlerce yıllık binlerce ölü gibi birbirimize kavuştuğumuzda güneş yargılayacak çürümüş cesetlerimizi. Ben üşüyorum. Ben üşüyorum ve sanki bir daha hiç ısınmayacağım. Sevgili, ey biricik sevgili, o şarap ne kadar yıllanmış meğer bak burada. Zaman ne ağır ve balıklar nasıl da didikliyor etlerimi. Neden beni hep deniz diplerinde tutuyorsun? Ben üşüyorum ve nefret ediyorum sedef küpelerden. Ben üşüyorum ve biliyorum ki bir yabani gelinciğin kızıl evhamlarından geriye birkaç damla kandan başka hiçbir şey kalmayacak. Çizgileri bırakacağım ve sayı saymayı da. Sınırlı geometrik şekillerden genişliğin duygudan alanlarına sığınacağım. Ben çıplağım, çıplağım, çıplak. Sevgi sözleri arasındaki sessizlikler gibi çıplak. Ve bütün yaralarım aşktandır. Aşktan, aşktan, aşktan. Ben bu başına buyruk adayı okyanusun kasırgasından ve yanardağ patlamalarından geçirdim. Ve paramparça olmak o parçalanamaz varlığın sırrıydı ki en küçük zerresinden güneşler doğdu. Selam ey masum gece. Selam ey bozkır kurtlarının gözlerini güvenin kemikten oyuklarına dönüştüren gece. Ve senin ırmaklarının kıyısında söğüt ağaçlarının ruhları, baltaların merhametli ruhlarını kokluyor. Seslerin, sözlerin, düşüncelerin birbirinden farksız olduğu bir dünyadan geliyorum ben. Yılan yuvasına benzeyen. Seni öperken asılacağın urganı da kafalarında örmeye başlayan insanların ayak sesleriyle doldur bu dünya. Selam ey masum gece. Pencereyle görmek arasında daima bir mesafe vardır. Niçin bakmadım? Bir adam ıslak ağaçların yanından geçip giderken yaptığım gibi. Niçin bakmadım? Sanki annem ağlamıştı o gece. Acıya aktığım ve dölün can bulduğu o gece. Akasya salkımlarının gelini olduğum o gece. İsfahan'ın mavi çinilerin yankılarıyla çınladığı o gece. Diğer yarım can suyuma geri dönmüştü. Ve ben aynada görüyordum onu.
Ayna gibi dupduruydu, aydınlıktı ve ansızın seslendi bana. Ve ben akasya salkımlarının gelini oldum. Sanki annem ağlamıştı o gece. Ne faydasız bir aydınlıktı kapalı pencereden sızan. Niçin bakmadım? Bütün mutluluk anları biliyordu ellerinin yıkılacağını. Ve ben bakmadım. Ta ki saatin penceresi açılıp o kederli kanarya dört kez ötene dek. Dört kez. Ve ben o küçük kadınla karşılaştım. Gözleri boş simurg yuvaları gibiydi. Sanki yürürken kalçasının devinimlerinde görkemli düşümün bekaretini de kendisiyle birlikte gecenin yatağına götürüyordu. Yine tarayabilecek miyim saçlarımı rüzgarda? Yine menekşe dikebilecek miyim bahçelere? Ve sardunyaları pencerenin ardındaki gökyüzüne dizebilecek miyim? Dans edebilecek miyim yine kadehler üzerinde? Acaba yine kapının zili bir ses beklemeye sürükleyecek mi beni? Anneme dedim ki, bitti artık. Hep düşündüğünden önce gerçekleşir o olacak olan. Gazeteye başsağlığı ilanı vermeliyiz. Boş insan, güvenle dolu insan. Dişleri çiğnemekle meşgulken bak nasıl da marş okuyor ve gözleri nasıl da yırtıyor uzun uzun bakarken. Ve o nasıl geçip gidiyor ıslak ağaçların yanından. Sabırlı, vakur, derbeder. Saat 4'te damarlarının mavi şeritleri boynunun iki yanından ölü yılanlar gibi yukarı asıldığında ve perişan şakaklarında o kanlı kelimeyi tekrarlayıp duruyor. Selam, selam. Sen hiç kokladın mı o dört mavi laleyi? Zaman geçti ve çıplak akasya dallarına düştü gece. Pencere camlarının ardında kayıyor. Geçip giden günden arta kalanları soğuk diliyle içine çekiyor gece. Ben nereden geliyorum? Ben nereden geliyorum ki bunca bulanmışım gecenin kokusuna? Mezarının toprağı henüz sıcaktır. O iki genç yeşil elin mezarından söz ediyorum. Ne sevecendin sevgili? Ey biricik sevgili! Yalan söylerken ne sevecendin? Ne sevecendin aynaların gözlerini kapatırken ve avizeleri gümüş saplarından koparıp zalim karanlıkta aşk ovasına alıp götürürdün beni. Susuzluk yangınının peşinden gelen o başı dönmüş buğu uykunun kırlarına çökerdi sonra. Ve o karton yıldızlar dönüp dururdu sonsuzluğun etrafında. Neden sözü sesle dillendirdiler?
Bakışı neden görüşmenin evine misafir ettiler? Neden okşayışı zavallı bakire saçların utancına sakladılar? Sözcüklerle konuşan ve bakışla okşayan ve ürküntüsünden okşayışla sıyrılan, bak burada direkleri kaygıdan dar ağacında can vermiştir. Ve hakikatin beş harfine benzeyen parmağının beş dalı nasıl da iz bırakmıştır onun yanağında. Sessizlik nedir? Nedir ey biricik sevgili? Sessizlik söylenmemiş sözlerden başka nedir? Ben susuyorum ama serçelerin dili doğanın şöleninde akıp giden cümlelerin hayat dilidir. Serçelerin dili yani bahar, yaprak, bahar. Serçelerin dili yani meltem, koku, meltem. Serçelerin dili ölüyor fabrikalarda. Kimdir bu sonsuzluk caddesinde birlik anına doğru yol alan ve her zamanki saatini matematiğin çıkarmalar ve ayırmalar mantığıyla ayarlayan? Kimdir bu? Horoz ötüşlerini günün değişiminin başlangıcı değil, kahvaltı kokusunun başlangıcı bilen. Kimdir bu başında aşk tacı taşıyan ve gelinlikler içinde çürüyen? İşte bu yüzden güneş umutsuz iki kutupta aynı anda ışımadı. Sen mavi çiğnilerin çınlamalarından boşaldın ve ben öyle doluyum ki namaz kılıyorlar sesimin üstünde. Mutlu ölüler, kederli ölüler, düşünceli, sessiz ölüler, iyi huylu, iyi giyimli, iyi giyimli ölüler. Belirlenmiş zamanların duraklarında ve geçici aydınlıkların şüpheli ikliminde ve beyhudeliğin çürük meyvelerini satın almanın şehveti. Ah! Kavşaklarda kaza endişesi içinde kıvranan onca insan ve bu dur düdükleri, ıslak ağaçların yanından geçip giden bir adamın zamanın çarkları arasında ezilmesi. Gerektiği, gerektiği, gerektiği bir anda. Ben nereden geliyorum? Anneme dedim ki, bitti artık. Hep düşündüğünden önce gerçekleşir olacak olan gazeteye başsağlığı ilanı vermeliyiz. Selam ey yalnızlığın garabeti. Odayı sana bırakıyorum. Çünkü kara bulutlar daima arınmanın yeni ayetlerinin peygamberleridir. Ve bir mumun şehadetinde nurlu bir sır gizlidir. Onu en iyi uzayıp giden o en sonuncu alev bilir.
İnanalım. Soğuk mevsimin başlangıcına inanalım. İnanalım. Düş bahçelerinin yıkıntılarına, işsiz, devrik oraklara ve tutsak tohumlara. Bak nasıl bir kar yağıyor. Belki gerçek o iki genç eldi. Durmaksızın yağan kar altında gömülü o iki genç el. Ve gelecek yıl bahar pencerenin ardındaki gökyüzüyle yatağa girdiği vakit, o gökyüzünün teninde yeniden hayat bulduklarında çiçeğe duracak. O yeşil saplı narin fıskiyeler sevgili. Ey biricik sevgili!